Nereden başlattın? Aha. Açtı mı yayını? Hani nerede yayın? Yayın mayın yok burada canlı. Nereden açtı oğlum canlı yayını o zaman? Hani? Aha bu mu? Bu vallahi bu. Bakayım. Hazırlanıyor diyor. Canlı vallahi harika. Ha, bir dakika bakayım. Tıklayayım bakayım. Nasıl duracak? Kötüdür be ya. Bakayım.
Tıklayayım bakayım. Nasıl duracak?
Bu oyun gözüküyor mu acaba?
Kötüdür be ya. Bakayım.
Açılsın şu sunucuda. Gözüküyor mu oyun ekranı? Benim bir ona bakmam lazım.
Tıklayayım bakayım. Nasıl duracak?
Allah'ım.
Oyun gözüküyor mu acaba?
Gözüküyor. Aynen.
Kötüdür be ya.
Aynen ya.
Bakayım.
Açıyor musun?
Açılsın şu sunucuda.
Açmış. Gir artık.
Gözüküyor mu oyun ekranı? Benim bir ona bakmam lazım.
Gir abi şu sunucuya. Girsene ya.
Tıklayayım bakayım. Nasıl duracak?
Ah.
Oyun gözüküyor mu acaba?
Benim bilgisayarın fanları bu kadar ses yapıyor mu ya?
Gözüküyor. Kötüdür be ya. Bakayım.
Açıyor musun?
Açılsın şu sunucuda.
Gir artık. Allah, YouTube'dan çıktım. Benim niye giremiyorum? Abi hadi. Aa. Bir dakika, şuna bir kanalıma gideyim ben. Bir dakika. Bak sunucuya geleni döverim abi. Doğrudan bağlantı yapacağım lan. Ne yapayım o zaman? Sunucuya katıl. Hadi. Yaparsın. Canlı yayın açık ya. İnternet yetmiyor sanırım. Ne? Tamam evet. Hadi. Girersin, yaparsın. Girersin, yaparsın.
Sürümü de görüyorsunuz ki Allah'ım kafayı yiyeceğim, sıyıracağım. Kaç kişi izliyor? Aha 3 kişi izliyor. Kim izliyor lan benim yayınımı? Abi izleyen kim izliyor? Abi süpürge sesi falan yok.
Yiyeceğim, sıyıracağım. Kaç kişi izliyor? Aha 3
<laughs> Abi <laughs> kimler var? Bir burada olanlar bir buradayım yazabilir mi?
kişi izliyor. Kim izliyor lan benim yayınımı?
Kaç 3 kişi var gösteriyor ama bir kullanıcı izliyor. Ay lanet olsun. İnsan bir like atar bari pis herifler.
Abi izleyen kim izliyor?
Yani YouTube. Bakayım. Bir kişi izliyor.
Abi süpürge sesi falan yok.
En tepeye bak. Onu gördüm.
Yiyeceğim, sıyıracağım.
Allah'ım.
Abi <laughs>
Yarabbim. Kimler var? Bir burada olanlar bir buradayım yazabilir mi?
kişi izliyor. Kim izliyor lan benim yayınımı?
Kaç 3 kişi var gösteriyor ama bir kullanıcı izliyor. Ay lanet olsun. Bir dakika abi. Halledeceğim. İnsan bir like atar bari pis herifler.
Abi izleyen kim izliyor?
Yani YouTube.
Bakayım.
Bir kişi izliyor.
Abi süpürge sesi falan yok.
Olmuyor bu sunucu ya. Allah'ım.
En tepeye bak. Onu gördüm. Yiyeceğim, sıyıracağım.
Aa 3 kişi izliyor lan. Kimler izliyor?
Kaç kişi izliyor?
Allah'ım.
Abi
Yarabbim. Dünyaya gel yarabbim. Bir saniye.
kimler var? Bir burada izliyor.
Olanlar bir buradayım yazabilir.
Kim izliyor lan benim yayınımı?
Kaç 3 kişi var gösteriyor ama bir kullanıcı izliyor. Ay lanet olsun. Bir dakika abi. Halledeceğim.
Abi
İnsan bir like atar bari pis herifler.
izleyen kim izliyor?
Abi 3 kişi kim izliyor harbiden?
Bakayım.
1 2 3 diyor.
Bir kişi izliyor. Abi süpürge sesi falan yok.
Ya.
Allah'ım en tepeye bak. Onu gördüm. Yiyeceğim, sıyıracağım.
Abi 3 kişi izliyor lan. Kimler izliyor?
Kaç kişi izliyor?
Bilgisayarın fan sesi var ya.
Abi
Dünyaya gel yarabbim.
kimler var? Ben burada izliyor.
Ne yapacağım abi?
Kim izliyor lan benim yayınımı?
Ne yapacağım İnterneti şöyle yapacağım.
Var gösteriyor ama. Bir kullanıcı izliyor. Ay lanet olsun.
Şunu kapat, şunu kapat. İnternet diyen her şeyi kapattım.
Abi
Ya nasıl bilinmeyen sunucu Allah'ım.
izleyen kim izliyor?
Bir şey kim izliyor abi? Yok mu böyle bir sunucu? Şimdi gene yine orada bak diyor.
Bakayım. Bir kişi izliyor. Abi süpürge sesi falan yok.
Bastım. Bağlan.
Onu gördüm.
Sunucu yok.
Sıyıracağım.
Nasıl sürüm ya abi.
Kaç kişi izliyor?
Fan sesi var ya.
Abi
Ah.
kimler var? Ben burada izliyor.
Ne yapacağım abi?
Kim izliyor lan benim yayınımı? Var gösteriyor ama.
Allah'ım ya. Ya rezil oldum.
Abi
Diyen her şeyi kapattım. Ya nasıl bilinmeyen sunucu?
izleyen kim izliyor?
Ya Allah'ım kertenkele eli ya donuk bu ya.
Gene Süpürge sesi falan yok.
Bastım. Bağlan. Sunucu yok.
Ya hayvan herif. 4 kişi izliyor.
Allah'ım.
Fanları kapatsam nasıl olur? Kapattım şu an fanları. Benim şey fanları, bilgisayarın kendi fanlarını değil. Ek fanları.
Ya Allah'ım gel gel ya ya ya.
Abi süpürge yok, mal mısınız?
Ya hayvan herif.
Süpürge yok. Fanlar çalışıyor.
Fanları kapatsam
Daha mı iyi böyle? Şu an kapattım şu an fanları. Bir dakika yazayım.
Ya
Süpürge yok fanları.
Abi süpürge yok, mal mısınız? Ya hayvan herif.
Allah'ım
Süpürge yok.
Kafayı yiyeceğim.
Fanlar çalışıyor.
Allah Allah. Kafayı yiyeceğim, kafayı sıyıracağım.
Daha mı iyi böyle?
İnternetim yetmiyor sunucuya girmeye. O kadar çok şey ki. Aa, ne oldu? Halledeceğim abi bak. Olay bende. Bak bunların hepsini kapatıyorum. Geliyorum, doğrudan bağlantı sunucuya gir. Allah belamızı vermesin abi. Giremiyor muyum? Sunucuya giremiyor muyum? Yayını kapatıp girmek nasıl bir fikir? Bir saniye, ben yayını kapatacağım, tekrar açacağım ya. İlk sunucuya gireyim. Başlat şu yayını. Abi benim burada yayını açtım acaba şey yapıyorum ki ya. Açtım ben yayın. Şunu şöyle geri at. Şunu geri at. Heh. Hala canlı mı? Var mı bu? Hayatta mı yayın? Ha abi. Canlı yayınlar, evet. Ben bir bakabilir miyim? Şu an canlı var mı yani şu an acaba bir can var mı? Hayatta mı sadece onu merakımdan. Bağlı zaten yazılımım. Aha evet. Minecraft'a da girdim. Abi harikayım. Yalnız ben tam ekranda oynayınca uygulamadan dolayı, canlı yayın uygulamasından dolayı abi sıkıntı yapıyor. Şuna bir tıklayayım. Harikayım ya.
Ben bir bakabilir miyim?
Allah ne oluyor? Ne vuruyor bana?
Şu an canlı var mı yani şu an acaba bir can var mı?
Bir şey var burada. Ya.
Hayatta mı sadece onu merakımdan.
Sakat herif çık oyundan. Çık şu sunucudan sakat herif, çık çık.
Bağlı zaten yazılımı.
Aa.
Aha evet.
Ya taş kazma yapmış, ben önce sunucuya gir.
Minecraft'a da girdim. Abi harikayım.
Ya vallahi rezilim ya.
Yalnız ben tam ekranda oynayınca uygulamadan dolayı, canlı yayın uygulamasından dolayı abi sıkıntı yapıyor.
Nerede o? Allah'ım ya Rabbim. Ya o <laughs> işimiz var.
Ben bir tıklayayım. Harikayım ya.
Abi vallahi billahi rezil ya böyle.
Ben bir bakabilir miyim? Allah ne oluyor?
Arkadan bir de kendi yayın açık, yayınım açık.
Ne vuruyor? Şu an canlı var mı yani şu an acaba bir can var merakımdan.
Onun da tekrarlanıyor ya. Çık oyundan. Çık şu sunucudan sakat herif, çık çık.
Bağlı zaten yazılımı.
Şöyle kapatırsam abi şöyle şurayı. 4 kişi izliyor lan. Kim izliyor? Hayır, 4 kişi izliyor. İzleyenler bir ya vallahi ya ben malım. İzleyen kişileri bak size sayıyorum burada. Bak Doruk izliyor. Burak hem izliyor hem oynamaya oynuyor hatta. Abi bak hatta evet. Nedir onun ismi? Emre Efe izliyorsa izliyor. Burada bir de Nevzat izliyor. Bak size söyleyeyim. 4 kişi evet. Belki Apo izliyordur. Allah. Olur evet, harika fikir. Abi. Ah. Şunu ben şöyle. Oh tamam, şimdi güzel oldu abi. Yayını da açmayı başardım. Şu an mükemmel. Ya. Nerede o? Niye öldürüyorsun beni ya? Gördünüz mü yalnız oradan sanırım canımın azalmamasının sebebi son dakika böyle eğilmem. Bak. Yok, alakası yokmuş. Ya bir şey mi ya, %100 pingden dolayı canım düşmüyor, azalmıyor. Ha, burada bir yerde <laughs> değil miydim ben az önce? Her şeyi toplamış mı? Ha burada. Değil. Ya neredesin? Bir öncelikle onu sorabilir miyim Burak? 6 kişi izliyor. Aha. <laughs> Ya ben ve ben konuşuyorum. Abi benle ben konuşuyorum. Nedir o ismi şey? Orada ben var ya. Arkada da kendi yayınımı izlemeye çalışıyordum az önce. Ondan oluyor bunlar. Oh çok şükür.
Evet, sonunda bir adam akıllı bir şey yapabileceğiz. Rezil şu an yayın ya. Vallahi rezil rüsva. İnsan böyle açılacağız. Donald Trump izliyor yayını şu an. Abi Donald Trump'a saygılar. İyi adamdır. Sevdiğimiz bir abidir kendisi Donald Trump. Böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane şöyle toplayalım. Allah'ım. Allah'ın kürdü ne vuruyorsun ya? Aa, öldür hep beni, evet harika fikir. Geliştirme gelişimini yapmış. Kaç kişi izliyor? Oy, 6 kişi izliyor. <laughs> Abi sunucu IP'yi sormuş. Bilmiyorum. Bilmiyorum ki abi. Kopyala şuraya. Sunucu yazamıyorum da, sunucu IP. Link abi, bunu nasıl sabitleyeceğiz? Bas abi, sabit at bunu. Sabitleyemiyor muyum? Mesajı sabitle. Abi time set yapacağım ben ya. Ne yapıyor bu çocuk? Canavar avcısı gelişimi. Bir dakika, ben time set yapmak istiyorum şu an. İçimden doğdu geldi. Şimdi reklam çıkacak artı 50, 60, 70. Nerede ki bu ya? Abi buralar ne böyle? Her yer canavar dolu canavar. Şöyle daha güvende hissetmediğim bir yer burası. Burada bekleyeceğim bir saniye abi. Ben buraya yetki verene kadar en azından bir time set yapana kadar en güvenli alan burası abi, time set yapana kadar. Değilmiş. Allah'ım. Evet, buraya azıcık daha zor gelirler. Operatör. Hadi, hayır. Neden olmadı? Aha. Ah. Oh be. Allah'ıma şükür. Bunların nerede bu vatandaş ya? Ha? Lan. <laughs> Arkana bak. Bak. Arkana da bak.
Öldü mü bu çocuk? Ne oldu ya? Kaç kişi izliyor benim insanüstü yayınımı? Oy, 7 kişi izliyor. Bir dakika be. Hayatta kalmaya geçeyim de şu geçsin ya. Neredesin? Bir dakika abi. Ya niye boğuluyorsun ya? TP ol bakayım bana. Ya boğulma sana be. İnsan insan. Niye boğuluyorsun? Ya eşyalarım burada. Neyse masal hali. Abi Allah bilir kimler izliyor, Allah bilir kimlere rezil oluyorum ben ya. Nereye gidiyor bu ya? Aha. <coughs> Evet. Abi nerede bu? <laughs> Hayır. Fanların sesleri. Onlar. Ah. Ya gene mi boğuluyor? Allah'ım. Ve şunu şöyle yap. Atalım şu. Ya. <laughs> Abi Türk Telekom'un interneti çok kötü. Oy sikine bak. Ben de onu bilsem. Güzel bir kaçtı. <laughs> Bakayım bakayım. 4 dakika geriden geliyormuş yayın. 4 dakika geriden geliyormuş bak. 4 dakika 25 saniye geriden geliyormuş, ben söyleyeyim. Ölelim mi biz ya? Biz bir ölelim. Slash kill. Hayır. Tüm oyuncular. Oh ne güzel. Geberdik. Neden? <laughs> Aa ben ya of. <laughs> Ya. Nereye TP? Nereye TP? Atlayayım. Ben de öldüm. Ben de öldüm. Ya ben de öldüm. Ya. Ya. İnternetim zaten çok kötü. Yayın açtığım için yayın çok internet. <laughs> Yayın çok internet diyor. <laughs> Chat'e niye bakmıyorum? Chat'e de bakmıyorum. TP at. Doruk slash TP Eşek ticaretçisi abi. Chat'te ne var ki?
Hani chatte hiçbir şey yok. Ben de bir TP olayım. Slash TP bakayım. Öf. Of. Bakayım. Ya yürü git de. Aa, bu nasıl bana bu kadar <laughs> ya? Ya sakat herif ya. Abi şuraya Emir Nevzat Apo da gelsin. Beraber bir foto çekinelim. Insta'ya şey atarız. Bizim ortam sizi aşar diye. Bak güzel şey. Yemin ederim. Ya benim telefonum o kötü ya. Benim telefonu aldılar. Bak. <laughs> Neyse ben bunu şey yapayım. Hı. Harikayım. Şimdi. <laughs> Fighting anlamadım. Crafting var demeye mi çalışıyor? Ya. <laughs> Ya. Süpürge falan yok. Mal herif. Fan sesi, fan sesi. Ki ben bir öleyim de. Tipi. Şöyle daha iyi abi. Azıcık kavga etmeyin. <laughs> Mayın. <laughs> Kudurmayın lafından ne anlıyor bu herif ya? Abi kaç kişi izliyor yayını? 8 kişi izliyor yayını bak. Eğer bak 5 kişi doğru atın derse. <laughs> Ya bak abi şunu. 5 kişi doğru atın derse doğru abi ömür boyu banlıyorum bu sunucudan. Zaten şu sunucu 2 gün kalırsa ne güzel de. İpi. Son. Şuraya. Şu doğru da bana TP'leyeyim. Gel abi sen de gel. Öldürme beni ha. Burak nerede? Bu ne ya? Şu garibana bir tane kazma atalım bari.
Şöyle. Bunu böyle yapıyorum. Şöyle. Aha. 9. Şunu da alacağım. Evet. Harika. <laughs> Ay. Artı 2 yazıyor. <laughs> Ah. Yürü git. Ne vuruyorsun? Sen de vurma bir. Abi farklı bir biyoma gidelim ya. He, tahta. Buyur. Ya sen ne vuruyorsun ya? Hı, şöyle. Aa, bu ne? Oha, Enver kanalıma abone olmuş lan. Abi bir dakika ya. Uy harika. Bakayım. 9 kişi görüyor. Uy. Harikayım be. Ya bu da ya ne yazmış ya çete ya. Allah'ım ya Rabbim, benim bir adam akıllı arkadaşım olmayacak mı? Bir dakika abi. True ha. Ahmet de o Steve gözüküyor ben de. Ben ne bileyim. Ben de öyle ya heh, oh şükür. Şükür. <laughs> Şükür ölmeye çalışıyordum. Ne oldu lan? He? Abi bir adam akıllı oynayın. Akıllı oynayın. Evet birimiz gidelim abi, neredesin? Bir dakika. Koordinat ver. Şöyle azıcık bir kasınalım. End'e gidelim. Hı, gidiyorum. Ama ben de geliyorum. Ne güzel. Evet sonunda adam akıllı oynayan bir insan çıktı. Vallahi hayranım ben kendime. Doğru da zaten diyeceğim burada. Bunu alamazsın. O öncelikle onu söyleyeyim de. Beni duyuyor zaten o yayında. Allah'ıma şükür. Gördüm oradan böyle gidiyordu. Ben de takip edeyim bari. Bir dakika böyle yapınca ne oluyor? Evet gözükmüyor mouse. Hala gözükmüyor. Güzel ama böyle gözüküyor. Harika. Abi konu yayın açıp rezil olmak olunca yayın açmaya da gerek yok da tabii. Rezil olmak olunca üstüme kalmıyor demek yani. Kim var hala sunucuda abi? Oy. Çok haklı söyledim be. Bu Nevzat ve Emir ne yapıyor? Apo da vardır. <laughs> Ya. Ban yiyeceğiz YouTube'dan. Yiyeceğiz YouTube'dan. YouTube'dan. Ban yiyeceğiz YouTube'dan.
Ay. Tamam. Gel. Slash TP eşek herif. Önümüzde Burak var abi. Gel. Heh. Hadi bas. Altımızda kırık portal falan mı var? Ben bir şeye bakayım şuraya yine. 9 kişi izliyor. 9 kişinin biri zaten şu an şey yaptığım şey. Ya. <laughs> Chat'i temizlemekten başka çarem yoktu. Şu an onu <laughs> fark ettim. Chat'i temizlemekten başka çarem yoktu. Harika, bir saniye. Yani bakarız. Ya ne bileyim ben de öylesin yani, ne yapayım? Ya yayını kim izliyor bu yayını ya? 10 kişi izliyor ya.